Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda 3. sezonda dair en çarpıcı teoriyi paylaşılan fotoğraflarla birlikte açıklıyorum. Hazırsanız gizemi çözmeye başlayalım. Bildiğimiz gibi polis memuru Jun-Ho ilk sezonda pembe askerlerin arasına sızmış ve onların bir parçasıymış gibi hareket etmişti. Bu sırada adanın altında yer alan gizli tünelleri ve kaçış noktalarını keşfetmişti. En dikkat çekici detay ise bu tünellerden birinde aktif durumda olan patlayıcı düzenekleri görmesiydi. O zaman bunun neye hizmet ettiğini bilmiyorduk. Fakat 3. sezon için paylaşılan fotoğraflarda Jun-Ho'nun yeniden adaya döndüğünü ve Asker 11 ile bir şekilde bağlantı kuracağını düşünüyorum. Şimdi 3. sezon için paylaşılan fotoğraflara baktığımızda bazı parçalar birleşmeye başlıyor. Benim iddiama göre Jun-Ho, Asker 11'e gizli bölgedeki bombaların yerini söyleyecek. Asker 11 ise öncelikle arşiv odasında geçmiş oyunlara göz atıp bu oyuna gelme amacı olan kişiyi, belki de kayıp bir yakını ya da tanıdığını bulmaya çalışacak. Ve sonrasında bu bombaları patlatacak. Bu da VIP'lerin sahip olduğu tek kaçış noktasını yok edeceği anlamına geliyor. Yani içerideki herkes adada mahsur kalacak. Bir diğer sahnede ise Jun-Ho'nun VIP'lerin oyunları izlediği özel salona elinde tüfekle giriş yaptığı görülüyor. Bu an dizinin kırılma noktası olabilir. Çünkü burada Jun-Ho VIP'leri tek tek etkisiz hale getirmeye çalışacak. Bu gelişmelerin ardından oyunlar büyük bir kaosla sarsılacak. Sistem kendi içinde çökmeye başlayacak. Kurallar askıya alınacak, zamanlama bozulacak, oyuncular ve askerler arasında yeniden çatışmalar çıkacak. Hatta bana kalırsa, organizasyon tüm oyuncuları ortadan kaldırarak tanık bırakmamaya karar verebilir. Asker 11'in rolü burada çok kritik. Önceleri sisteme sadık gibi görünse de, Jun-Ho ile yaptığı işbirliği onun geçmişine dair bazı gerçekleri açığa çıkarabilir. Belki de onun da bu oyunlara katılmak için kişisel bir nedeni vardı. Birini mi arıyordu, yoksa oyunlardan intikam mı istiyordu? Bunu yeni sezonda daha iyi görebileceğiz. Jun-Ho'nun planı ise sadece içeridekileri değil, dış dünyadaki Squid Game organizasyonunu da hedef alıyor olabilir. Kayıtları çalmak, oyunları ifşa etmek, sistemin liderlerini yok etmek. Ama her şey planladığı gibi gitmeyebilir. 3. sezon Squid Game evreninde sadece oyunların değil, inançların, geçmişlerin ve hesaplaşmaların sezonu olacak gibi görünüyor. Kurtulmak isteyenler için bir çıkış yolu yok ve artık sadece hayatta kalmak yetmiyor. Adaleti sağlamak için her şeyi yakmak da gerekebilir. Eğer bu tarz detaylı analizleri seviyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki teoride görüşmek üzere, hoşça kalın.